Dizinin senaryosu değişecek kardeşim. Net. Yani bununla ilgili hatta ilk adımda atıldı. İşte Kızılcık Şerbeti'nin yapım şirketi olan Gold Film'den şöyle bir açıklama geldi. Yapımcısı olduğumuz Kızılcık Şerbeti isimli dizi filmine yönelik kamuoyundan gelen tepkiler ve şikayetlere bağlı olarak RTÜK tarafından bir inceleme başlatıldığını üzülerek öğrenmiş bulunmaktayız. Öncelikle Kızılcık Şerbeti dizimizde 3 sezondur olduğu gibi bu sezonda da hiçbir surette aile kurumuna ve Türk toplumunun kadim değerlerine karşı en ufak bir saldırı, küçümseme veya aşağılamanın söz konusu olmadığını, olamayacağını açık ve net olarak bildirmek isteriz. Bu noktada belirtmek isteriz ki TV dizileri sıra dışı hikayeleri ve yaşantıları senaryolaştırır. Bir de bunu anlatması da çok kötü değil mi? Yani dizinin sıra dışı olmasını anlatmak. Bu yüzden TV dizilerinde anlatılan hikayeler ve yaşantılar fazlasıyla abartılı olabilir. Ancak bunu yaparken başta aile kurumu olmak üzere Türk toplumunun değerlerine karşı olan hassasiyeti her zaman göz önünde bulundurmaktayız. Gold Prodüksiyon Yapımcılık AŞ ailesi olarak aile kurumuna ve Türk toplumunun kadim örf, adet ve değerlerine karşı derin bir saygı duyduğumuzu belirtmek isteriz. Bundan sonra da aile kurumu ve Türk toplumunun değerlerine karşı ciddiyetle, hassasiyetle yaklaşacağımızı, aynı zamanda saygıyla karşıladığımız bu olumsuz eleştirileri giderecek niyet ve iradeyi göstereceğimizi belirtmek isteriz. Kamuoyuna bilgilerini sunulur falan filan. Yani tabii bazı iddialar var sosyal medyada şimdi bununla ilgili. Bu iddiaların başında da şu geliyor arkadaşlar. Diyor ki Kızılcık Şerbeti senaryoda değişikliğe gidecek. Bunun bir rüya olduğunu anlatıp hikayeyi belli bir noktaya evireceğine dair sosyal medyada şey var. Zaten ben de bu iki bölüm geldi. İzlediğimde aa bu böyle gitmez de bu değiştirilecek dedim. Bakın senaryo diziyi izledim ilk bölümü, dedim ki bu sahneler, bu hikaye değiştirilir. Ya bu sadece birinci sezon, bu sezona bomba gibi girip birazcık konuşulmak istiyor ya, bu kadar. PR yani. PR arkadaşlar. Net bir PR. Sadece ama başardılar, konuşuluyorlar. Ha biraz da ceza alırlar ama zaten o parayı reklamlardan toplarlar ileride. Tabii bizim ahlak bekçiliğimiz de bitmiyor. Yani birazcık tuhaf geliyor bana. Yani bu kadar gerçekleri görüp bizdeki kurmacayı algılamamak. Tabii ki diziler, ben yine söylüyorum, saat 10'da yayınlanmalı. Ve saat 10'dan sonra yayınlanırsa daha sağlıklı olur ama toplum da kumandayı kullanmayı öğrenmesi gerekiyor. Hepimizin kumandayı kullanmayı öğrenmemiz lazım. Beğenmediğimizi kanalı değiştirmeyi bilmeliyiz. Eğer onları değiştirirsek de o zaman şey olur. Önemli bir evreye, kendi açımızda kişisel gelişimimizi <laughs> tamamlamış oluruz. Çünkü kumanda bizim elimizde. Yani birileri Kızılcık Şerbeti'ni bize zorla izlettirmiyor. Ve dolayısıyla diyor ki kumanda elinde, istediğini değiştirebiliyorsun. Değiştirdiğinde reytingler düşük olduğu zaman da ne oluyor?
O diziler ortadan kaldırılıyor, yayından kalkıyor zaten, gidiyor. Sonuçta bunlar para için ticari amaçlarla yapılan işlerdir. Toplumu dizayn etmek ya da toplumu kurmak falan. Toplumu dizayn etmek için TRT'nin dizilerine bakın. ATV'ninkine bakın. İşte Kuruluş Osman, bunlar toplumu dizayn etmek için kurulan, olumlu ya da olumsuz diye konudan bahsetmiyorum. Toplumu dizayn edecek kurumlarda devletler iş yaparlar. Özel sektör tamamen para amaçlı yapar bunu ve para kazanmak için bu işi gerçekleştirir. Para varsa onlar için bu konunun devamı da var. Tabii bir de senaristi linç edildi. Doğru yanlış yine tartışılacak bir konu. Senaryo destek aslında senarist de değil. Senaristler kimdi? Melis Civelek ve Zeynep Gür Kızılcık Şerbeti'nin senaristi. Yönetmeni Özgür Sevimli oldu. Biliyorsun Kitçi ama bu şeye alındı. O dizi filmleri varmış. Filmleri çekmeye gitmiş ve Özgür Sevimli yönetmen koltuğuna oturdu bu sezon.